Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunda bu oyun böyle şey. Bu oyunda arabam. Bugün sizlerle kutu açacağız. Kutu açıp bayağı şey çıkaracağız. Ama sadece bir tane kutu açabileceğim. Çünkü bir tane var. Yani yok, alacağım şimdi. Bunu kazanırsam alacağım. Kazanmam lazım. Ben şuradaki polis arabasıyım. Los kaybettik. Adam önden başladı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Gel biraz. Bakalım kim kazanacak bu sefer. Çok çekişmeli. Bu sefer tabii ki de Ömer. Adım gözük. Bu benim arkadaşlar. Tabii tabii benim.
Hadi.
Arkadaşlar size tokat sesi çıkarabilir miyim? Bizim veriyorsanız. Verdiniz. Dur işte.